Efsun! Aa, yok mu Efsun? Ay dur bir dakika bakayım da geleyim.
Ben düğünümü beyaz bir elbise, küçük bir pasta, sade bir kutlama diye hayal ederken beyaz uçuşan güvercinlerden lazer şovlara, Latin orkestrasından çok katlı residence var bir pastaya varana kadar bir sürü saçmalığa evet dedim. Nikah masasına gidiş müziği, nikah masasından dönüş müziği, İlk dans müziği, son dans müziği.
Efsun, kızım ne işin var dolabın içinde çocuk gibi? Senin bugün düğün günün. Gelin olacaksın, şu haline bak.
İnsan da kendi düğününe gidecek hal mi bıraktınız ya?
Efsuncuğum hadi, hadi lütfen. Bak lütfen oyun oynayacak halimiz yok, hadi. Hadi çabuk hazırlan. Anne tamam tamam, dolaba saklanmış çocuk gibi. Geliyoruz.
Bozmayın. Hadi. Tekrar. Çok güzelsin.
Bir dakika oğlum, bir dakika, bir dakika.
Ne oldu anneanne?
Gülümse biraz. Zoraki evleniyorsun sanacaklar. <laughs> Eteği bozulmuştu da.
Şimdi birlikte güvenle geleceğe, ufka doğru bakıyoruz.
Ya biz şimdi nereye bakalım?
Yani şimdi öyle bir durun ki hayalini süsleyen erkeğin benim desin o duruş. İşte o benim. Efsun Hanım sizden de isteğim kendinizi damadın güvenli kollarına bırakın ve biraz sokulun sokulun. Sahibini bulmuş bir kedi gibi sokulun.
Beyefendi biz oyuncu falan değiliz işte. O gülelim anımız olsun.
İşte. Çekiyorum, gülümseyin.
Evladım dur bir dakika. Önce benim bir fotoğrafımı çekin.
Geliyorum.
Sonra.
Çekil çekil.
Aa, hadi biz de gidelim aile olarak. Gelin gelin gelin.
Hani derler ya, hayatta ne istediğini bileceksin. Benim kafa tersten çalışıyor. Ben hep ne istemediğimi bildim. Mesela böyle bir fotoğrafı, hatta düğünü hiç istememiştim. Sinan. Sinan, bir saniye bakar mısın?
Ahmet Bey'den bekliyorum.
Sinan biraz konuşabilir miyiz?
Tabii.
Bu halk oyunları ekibi ne zaman gelecek?
Geliyorum birazdan. Geliyorum. Hayatım konuşuruz canım.
Cavide Sultan. Halk oyunları ekibi ne ya?
Aşağısı kıyamet gibi. Artık yıllarca konuşurlar bu düğünü.
Kızıma da o yakışır.
Cavide yaparsa böyle yapar işte.
İlk defa bir konuda anlaştılar.
Evet efendim buyurun. Hadi, hadi.
Ay vallahi hayaldi gerçek oldu. Aşağıyı bir görsen böyle kalabalık, bir tarafta basın var, kameralar var.
Biliyorum Ececiğim, biliyorum. Ensesi kalınlar, kalantorlar, ordu gelememiş ama.
Ay ben gideyim de kalantorlarla selfie çekeyim hadi.
Hadi. Tamam Ececiğim. Sinan. Mehmet, bakar mısın? Bana Sinan'ı bulur musun?
Ha, tamam bakayım. Emir'in yanındadır herhalde. Dur kızım ben onu hemen bulurum.
Çok güzel olmuşsun.
Siz de çok kral olmuşsunuz Oktay Bey. Ama galiba prenses birazcık korkuyor.
Nedenmiş o bakayım? Ben hep senin yanında olacağım, korkma.
Ben galiba o kalabalığa girmeyi hiç istemiyorum.
Böyle zamanlarda içinden 100'e kadar say. Gör bak. 50'ye gelmeden rahatlamış olacaksın.
17, 18, 19, 20.
Efsun içeride misin? Duyuyor musun beni? Efsun çok merak ettim.
Sinan çok özür dilerim sen. Biz bu hale nasıl geldik?
Efsun?
Hayatta en zor şey insanın kendine teselli etmesi. Ama insan isterse bunu da
Biliyorum, onu da isterse kendisi başarabilir diyeceksiniz.
daha ne kadar saklanabilirsin ki bu odada? Bu hayat senin. Kendi seçimlerin için ayağa kalkıp mücadele etmelisin.
Efsun.
Hadi.
Dikkat et ama dikkat et.
Sinan!
Efsun.
Efsun ne yapıyorsun sen? Delirdik biz ayol.
Evet bayanlar, sizi dışarı alalım lütfen.
Ha? Ama canım merak ettik o kadar. Aa, kızım ne oldu sana böyle?
Bizimkiler, sizinkiler derken bu koşuşturmacada kendimizi kaybettik. Her şey karıştı. Belki aşağıda çok güzel bir düğün var şu anda ama sanki ben hiç ben değilmişim gibi. Bu gelinlik bile benim değilmiş gibi sanki.
Ben bütün bunların seni heyecanlandıracağını düşünmüştüm.
Ben hiç böyle bir şey hayal etmedim Sinan. Benim tek istediğim sendin. Galiba bu karışıklıkta biz biraz birbirimizi kaybettik. Yıkadım temiz. Ama...
Her şeye baştan başlamaya ne dersin?
Nasıl yani? Ne yapıyorsun?
Hastalıkta, sağlıkta, zenginlikte, fakirlikte. Benimle bir ömür geçirmeye ne dersin? Benimle evlenir misin Efsun?
Sen şu anda bir geline evlenme teklifi ediyorsun. Farkındasın değil mi? Evet.
O zaman elini çabuk tut.
Sinan, herkes dışarıda, ne yapıyorsun?
Emir, bak şimdi söyleyeceklerimi iyi dinle. Birazdan Efsun...
Aa, nikah memuru. Sinan, biz nereye gidiyoruz?
Bilmiyorum. Buradan, buradan.
Şu halimize bak ya.
Buradan, buradan.
Nereye gidiyoruz biz Allah aşkına? Ya ne kadar güzel. Bizimkiler şimdi meraktan nasıl arıyorlardır bizi?
Ya bırak arasınlar be kızım. Sen buldun ya aradığını, gerisini boş ver. Allah'ım bana da nasip etsin. Haydin amca.
Meslek hayatımda bir ilk yaşıyorum sayenizde.
Başlarsanız biz de bir ilk yaşayacağız sayenizde.
Ta başından belliydi bu işin olmayacağı. Paramız da rezil oldu.
Ay para, para, para. Bizim de onurumuz yerle bir oldu hanımefendi. İzmir'in yarısı burada.
Aman fena mı İzmir'de öğrenmiş oldu ne mal olduğunuzu. Hadi.
Ha, geliyoruz Cavide Hanım. Çok ayıp bu yaptığınız, çok ayıp.
Ben de böyle yaparım.
Asfalyalarımı attırmayın benim.
Allah'ım neredesin be Efsun? Neredesin be?
Sayın Efsun Özçim Hanım.
Evet.
Sayın Sinan Ünver Bey'i özgür iradenizle kendinize eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet, ediyorum.
Sayın Sinan Ünver, Sayın Efsun Özçim Hanım'ı özgür iradenizle kendinize eş olarak kabul ediyor musunuz?
Kesinlikle evet.
Siz şahitler ne diyorsunuz?
Evet amcacığım, evet.
Sinan. Abi emin misin? Sıkıntı olmasın.
Emin abisi, emin, emin.
Demek geldi içimden, gelmeyin bu aşkın peşinden. İki gönül bir oldu, samanlık çoktan seyran. Yıksanız da alemi, vermem size yarimi. Çatlasanız da ortadan, aşk dinlemez ki ferman. Vurdular bizi bayıltamadılar, sarhoşuz bizi ayıltamadılar, gel.